Ne ağrısı vardı ne ateşi vardı. Sen de gördün işte, gülücük dağıtıyordu etrafını. Böyle bir şey nasıl? Selin haklı biliyor musun baba? Haklı ama uğursuz olan o değil. Uğursuz olan benim. Ben kötü biriyim baba. Ben etrafıma çok zarar verdim. O yüzden geliyor bunlar benim başıma. O yüzden bunun bedelini ödüyorum ben.
Tolga, yapma oğlum. Üst üste bir sürü şanssızlıklar yaşadın sadece, o kadar.
Bütün şanssızlıklar benim mi olacak baba? Böyle. Böyle mi devam edecek? Hayattaki bütün şanssızlıkları ben mi yaşayacağım?
Doktor bey,
Başınız sağ olsun.
ölüm sebebi nedir?
Doğal ölüm.
Doğal ölüm ama neden?
Ani bebek ölümü sendromu Tolga Bey. 6 aya kadar bebeklerde rastlanıyor.
Tamam ama biz yanlış bir şey yaptık ki tetikledik bunu yani.
Hiçbir şey yapmadınız. %100 sağlıklı bebeklerde de görülür. Tıbben bir açıklaması yok maalesef.
Açıklaması nasıl yok? Açıklaması olması lazım ya. Ölüm bu ya.
Bir açıklama arıyorsunuz. Anlıyorum ama inanın yok. Kendinizi suçlamayın. Rapor birkaç güne çıkar. Tekrar başınız sağ olsun.
Hadi oğlum, gidelim.
Ne yapacağım baba ben bundan sonra? Ben şimdi nasıl devam edeceğim? Selin perişan. Biz nasıl yaşamaya devam edeceğiz seninle?
Birbirinize destek olarak omuz omuza vereceksin. Tamam? Gel.
İyi akşamlar savcım.
İyi akşamlar.
Hakim Nazan Topluca.
Hoş geldiniz. Sizi tanıyorum Nazan Hanım. Aile mahkemesi hakimisiniz.
Evet. Teyzem Mualla Dicleli, kuzenim Kahraman Sarpoğlu avukatlarımız.
O maşallah bayağı kalabalık gelmişsiniz. Buyurun oturun lütfen.
Sağ olun.
Mualla Hanım, neden burada olduğunuzu biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum efendim. Ölmüş evladımı gömdüm. O yüzden.
Öldüğüne dair bir rapor, resmi belge aldınız mı?
Rapor yok, almadık.
Neden almadınız?
Öyle icap etti. Ailevi meselelerden dolayı.
Sayın savcım, ihbara konu olan Behram Dicleli 2023 Haziran ayında eşinin doğum yaptığı esnada aynı hastanenin bahçesinde vuruldu ve yoğun bakıma kaldırıldı. Faili bulundu, adalete teslim edildi. Ancak kısa bir süre sonra Behram Dicleli'nin hayati fonksiyonları durdu ve yaşam destek ünitesine bağlandı. Ve o tarihten beri bitkisel hayattaydı kendisi. Bunlar da belgeleri, buyurun.
Behram Dicle'nin ölümü doğal ölümdür. Ancak annesi Mualla Dicleli tarafından usulsüz şekilde defnedildiği doğrudur.
Bir soruşturma açmak zorundayız hakim hanım.
Açın efendim. Ne gerekiyorsa yapın. Ben cezamı çekmeye razıyım.
Behram. Ah Behram. Ah Behram. Rahat uyumana bile müsaade etmedik değil mi oğlum? Affet bizi ne olur Behram. Ah.
Nasıl bir manzara ya teyze? Ha? Behram'ı bu halde görmek, böyle görmek içine siniyor mu senin? Bu ne ya teyze? Söyle. Behram bunu mu hak ediyordu? Behram'ın cenazesi böyle mi olacaktı? Sen oğluna bunu mu reva gördün teyze?
Tamam kahraman. Olan olmuş işte, tamam.
Ne olan olmuş ya? Ne olan olmuş inanamıyorum ya. Yapacaktık. Biz yapacaktık ya. Cenazesini yapacaktık. Mezara gömecektik. Son görevimiz neyse elimizden ne geliyorsa yapacaktık ya. İzin vermedin. Bunu bile yaptırmadın. Niye yaptırmadın teyze? Bu ne böyle ya? Nasıl bir annesin sen?
Yeter. Benim için kolay mı oldu sanıyorsun? Oğlumu toprağa vermek canımı acıtmadı, içimi kanatmadı mı sanıyorsun? Ben istemez miydim? Anlı şanlı toprağa vermek oğlum.
Niye yapmadın o zaman? Niye yapmadın? Geldin böyle bir çiftliğin köşesinde sessiz sedasız gömdün Behram'ı. Niye?
Mecburdum. Mecburdum anlasana. Behram öldü deseydim. Oğlumu tutabilir miydik? Alırdı torunumu. Kim bilir dünyanın hangi ülkesine kaçıp giderdi. Sonra bul bulabilirsen Behram Dicleli'yi.
Bahanem bu mu? Bu mu?
Bahanem değil, mecburiyetim. Biz Dicleliyiz kahraman. Bizim bir aile şerefimiz var. Bir soyumuz sopumuz var. Biz alnımızın akıyla 20.000 kişinin yüzüne bakıyoruz kahraman.
Benden niye gizledin? Ha? El miyim teyze ben? Ben Behram'ın kardeşi değil miyim?
Gizlemesem göz yumacak mıydın? Oylumla evlenebilecek miydin? Torunum kucağımızda kalabilecek miydi?
Oylumla sen evlenene kadar dayanabilseydi. Zaten sorun yoktu. Dayanamadı. Işık söner gibi söndü. Uçtu gitti canı.
Yine de böyle olmamalıydı.
Keşke terbiyeyi geceden yapabilseydik.
Olsun. Şimdi ben 2 dakikada hallederim bunu. O zaman bir müzik mi açsan acaba?
Ama benim ellerim ıslak, sen aç.
Yok şimdi bak görüyor musun? Tam şansı bak. Benim ellerimde yağ girdi böyle. Bak nasıl yağlandı.
Tamam.
Ellerim nasıl yağlandı ya.
Tamam. Ne açayım?
Fark etmez bana ne istersen.
Tamam. Yalnız o yağ biraz fazla biliyorsun değil mi terbiye için?
Allah Allah kim demiş?
Ben dedim.
Yani vallahi yıllardır otel ve restoran işleten biri olarak ben terbiyede bir problem görmüyorum ama asıl sıkıntı bence domateslerde.
Domates mi?
Yani keşke domateslerin kabuğunu soysaydın yani yarısı çöpe gitmiş. Yazık günah baksana.
Öyle mi? Al o zaman bu domatesi kendin soy bakalım kabuğu nasıl sert mi değil miymiş. Hadi buyur.
Anladım tamam.
Ha bil tamam mı? Bunu da bil. Her şeyi bil.
Biliyorum.
Bil.
Bilirim, biliyorum tabii.
Biliyorsun. Tabii.
Ama bak başka şeyler de biliyorum.
Ne biliyorsun mesela?
Mesela karıma sıkı sıkı sarılmayı biliyorum.
Tamam onu sonra yaparsın.
Yok. Hayır benim aklıma gelince yapmam lazım.
Hayır hayır.
Tabii tabii.
Hayır o ellerini çek.
Biliyorum.
Şu an görmek istemiyorum.
Biliyorum.
Hayır.
Hayır bıçağı bırak.
Hayır.
Bıçağı bırak.
Hayır hayır.
Bıçağı bırak. Bıçağı bırak. Bir dakika.
Hayır kahraman hayır.
Hayır.
Hayır kahraman saçma.
Selin!
Hah. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk babacığım.
Dün gece evde olmayınca merak ettim. Neva gerçi senin arkadaşında kaldığını söyledi ama... Kim bu arkadaşın, tanıyor muyuz? Ailesi nasıl? Biliyor muyuz kızım?
Tanıştırırım babacığım. Ailesiyle de görüşürsün istersen.
Tamam. Öyle olunca sorun yok.
Sen neredeydin bugün? Neler yaptın?
Ofiste, adliyede kızım. Avukat adam nerede olacak işte? Çalıştık.
Duruşman mı vardı?
Hı hı.
Kimin? Hani geçen gün bir müvekkilin aramıştı. Çok önemliydi. Alelacele çıkıp gitmiştin. Onun mu?
Hangi müvekkildi kızım hatırlamadım ki. Bizde müvekkil bitmez biliyorsun. Acaba kimdi?
Ben hatırlatırım babacığım sana. Merak etme. Bu muydu çok önemli müvekkilim babacığım? Biricik Güzide Hanım'ın kardeşi Ümit. Ha? Yine Güzide yüzünden mi bırakıp gittin beni?
İyi günler.
İyi günler Begüm Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yeşim burada mı?
Yeşim Hanım dışarıda. Ne zaman gelir bir bilgim yok.
Hay Allah, keşke arayıp da gelseydim. Neyse sorun yok. Ben sonra ulaşırım ona. Güzide Hanım.
Evet.
Begüm ben. Yeşim'in arkadaşıyım.
Aa öyle mi? <laughs> Çok memnun oldum.
Sizi gıyaben tanıyordum ama yüzde karşılaşmak bugüne kısmetmiş.
<laughs>
Çok memnun oldum tekrar.
Ben de öyle. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun bu arada. Yani verilmiş sadakanız varmış.
Aa, sormayın. Neyse ki tutuksuz yargılanacaklar. İnşallah ilk celsede de beraat edecekler. Öyle düşünüyoruz.
Yok onu söylemiyorum. Hani siz bir trafik kazası geçiriyormuşsunuz ya. Birisi az kalsın eziyormuş sizi.
Ha evet, evet ben bir kaza <laughs> geçirdim. Evet.
Şikayetçi oldunuz ama değil mi?
Yok olmadım. Zaten nedir, necidir bilmediğimiz için bulamadık çünkü.
Bulamadınız mı?
Evet.
Güzide Hanım biz aracı kullanan şahsı tespit ettik.
Siz mi?
Evet. Hatta görüntüler var elimde, bakın size göstereyim. Bakın bakın. Burada. Bakın araba burası size çarpmaya çalışıyor.
Hı hı.
Kaçarken de benzinliğe girecek. Şimdi orada yüzünü zaten net görüyoruz. Ama bu görüntüleri zaten Yeşim'le Sezai Bey de gördü. Hah, şimdi geliyor. Bakın bakın. Şimdi burada yüzü görünecek.
İpek.
İpek. Sezai Bey bunu gördü mü?
O da gördü.
Numan abi nasıl?
Bir şey değil Güzide.
Ben de uçak bileti baktım bugün de bulamadım.
Yok yok gelme sen. Gelme.
Ben sana destek olmak için de gelmek istemiştim. Sezai biz seninle konuşamadık. Bugün evdeki o nikah için ne yapacaksın?
Ben gelmeyeyim Güzide.